Niye gülümsüyorsun sen, Çünkü ben mutlu. İyi. Güzel. Bugün nasıl oldu? İşle, yılınla evde çalışmana. İyi. İyi. Aslında bugün bir şey oldu. Ne oldu? Sana nasıl söylesem? Çabuk. Cemile geldi. ile konuştum. Ne konuştunuz? Benim için çok önemli olan bir şey konuştuk. Söyle. Cemile kabul etmediği bir şey kabul etti. Evet. Osman bana verecek. Sana. Osman bizimle kalacak. Bizim evsiz. Evet, güzel değil mi?

Osmani alemete serbest. Öyle değil Ali? Öyle. Sıkıntısı mı? Bundan. Benim haber yok. Sen söyleme de bana bunu. Benim haber yok! <laughs> Sen konuşuyor şeyimle. Anlaşıyor ben. Bilmiyor. Şşt, bağırma. Sen benim evime getirecek kendi çocuk. Bağırma kız bize bak senin evin tek başıma karar almak için sana mı soracağım? Sus! Dikkat Ali. Ben Cemile oh, değil. Tamam. Sen wir geht mir nicht darum auch für das Ben gideyim Osman alıp geleyim. Tamam. Tamam. Gel bir Gel oğlum. Osman. Hadi oğlum. Git babana. biz de sözümüzü tuttuk. Sürpriz ne baba? Ne sürpriz oğlum? Söyle oğluna sürprize. Nasıl yani? Söylemedin mi? Haber yok mu? Söyleyemedim. Dilim varmadı. Bu görevde babasının düştü. Sağ ol annesi. canım olmuyor. Biz artık anne ile aynı evde yaşamıyoruz. Ben başka bir evde kalıyorum. Ama ev yandı. Aha, evet yanan ev. Ama ben orayı yaptırdım. Yepyeni oldu. Eskisinden daha güzel oldu. Biz ikimiz orada yaşayacağız. Annem o nerede yaşayacak? Annen öbür evde yaşayacak oğlum. Öbür ev kötü, soğuk. Ben üşüdüm hasta oldu. Annem üşür o evde. Beğerin de üşür, Aylin de. Mete de. Hasta olurlar bir de babaannem. Onlar da gelsin. Yeni evde yaşasınlar. Oğlum, olmaz. Onlar gelemezler. O zaman ben de gelmem. Oğlum gelmen lazım. Niyeymiş? Git sen git ben seninle gelmem. Ali yapma Ali. Çocuk o bırak. Bırak benimle kalsın. Annesinle kalsın. Cemile ikimiz de söz var. Hadi. Git. İnat etme ne olur İstemiyor işte. Zorla mı alacaksın? Cemile daha çok küçük. Hep bu yaşta mı kalacak? Sen şu anda ona ne verebilirsin? <laughs> Baksana çocuk hasta. <laughs> bırak gelsin lütfen. bırakma beni. Ben seni çok seviyorum anne. <Sessizlik> <Sessizlik> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.